Bugün sizlere Didim'de çam ağaçlarından çam fıstığı toplayanların nasıl topladığını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir demir çubukla beraber ağaca tırmanıyorlar. Ellerinde bir çangalla beraber sirkeleme işini yapıyorlar. Evet, görüyorsunuz ağaca çıkıyor şu anda bir eleman. Ekip halinde geliyorlar. Ağaca çıkıyor, bir yandan çırpıyor. Aşağıda diğerleri de topluyor. Evet, çam kozalakları yere düşüyor. Çırpma sonucu. Ekip halindeler. Ekibin bir kısmı da buradaki ağaçta. Onu daha yakından göstereceğim şimdi size. Evet, ekibin bir kısmı da bu tarafta toplamaya devam ediyor. Yerde dökülen kozalakları. Şurada hanımlar var. Bunlar görüntüye gelmedi. Hep beraber imece usulü bu işi yapıyorlar. Evet. Bakalım size yerde dökülen kozalakları buradan gösterebilecek miyim? Evet.
Evet. Birileri ağaçtan silkelemeye devam ediyor çam kozalaklarını, birileri de yerden topluyor. Erkekler ağaçta, kadınlar da, eşleri de yerden topluyorlar. Benim için de farklı bir izlenim oldu. Evet. Evet, çam kozalaklarını toplama işi devam ediyor. Bir yandan da akan trafiğe yol gösteriyorlar. Kendilerini tehlikeye atmadı. Evet. Çam kozalaklarını yerde görebilirsiniz. Aşağıdaki yukarıdakine bir yandan da tarif ediyor. Şurada var, şurada var. O da ona göre çırpıyla beraber dallara vurup olanı dökmeye çalışıyor. Bir yandan da aşağıda kadın dökülenleri topluyor. Evet, bir yandan tarif ediyorlar, bir yandan yere dökülenleri topluyorlar. Yani memleketimizde hiçbir şey boşa gitmiyor. Hiçbir şeyi insanlar ziyan etmiyor. Evet, ağacı ağaçtan indi. Bir başka ağaca geçiyor.
Ağaçta göremediklerinde yerden doğru topluyorlar. Kalabalık bir ekip, aşağı yukarı 5-6 kişi var. Kadrajı hepsini sığdırmaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir yandan sirkeliyorlar uç dalları. Yerden doğru sirkeliyorlar. Ekip ağaç ağaç dolaşarak ağaca çıkıyorlar bakın. Şu anda tekrar yakından gösteriyorum size. Ha. İp cambazı gibi kendini yukarı çekerek ağaca çıkıyor. Evet, bu kadar.